İstemiyorum demiştim ama yani sonuçta yarış hayatı olma ihtimali kalmamış bir atı. Tabii orada biraz böyle son satıştı sanıyorum. O son satışa yetiştirelim diye belki biraz amatörce bir karar verdiler. Biz de kendi öz eleştirimizi Ali Bey'in de dediği gibi çok yaptık zaten bunun üstüne.
Son satışta son satılan taydı.
Orada biz de aklımızda kalmış diye gidip o atı alarak bence zaten yanlış yaptık. Çünkü ödemenin geçip de röntgenini çektirme süresi bile zaten bir işte 2 haftaya yakın bir süre tutmuştu.
Evet, maalesef.
Ya ama işte Mehmet Bey'in dediği gibi yani elit tay satışında TİGEM yarış hayatı olma ihtimali bile olmayan bir atı getirip de yani bunu sonuçta satışa getirmiş oluyor. O tür bir uygulama şeyde çok yanlış oldu bizim tarafımızda diye bakıyorum ama buna benzer elit tay satışlarında herhalde geçmişte tecrübe sizin daha fazla var. Yani çok daha böyle sağlam olduğu kesin güvenceli atlar olması sanıyorum herkes açısından çok daha gerekli.
Kesinlikle.
Burak Bey, bir de şansınız var sizin. Az önce aygırlıktan bahsettiniz. Tatlı Berk'in ana baba bir kardeşi zaten Demir Kazık. Aygır yapmak istiyorsanız da iyi bir aygır olur yani sizin atınız.
Şey ateş topu yani.
Yok, alt anne Tatlı Berk, ana baba bir kardeşi Demir Kazık. Yani Türkiye'nin en iyi arabatlarından bir tanesi.
Hı hı.
Yani kanatlı çok iyi aslında. Yani diyelim ki aygır yaptınız.
Hı hı.
Bence iyi bir aygır olur o.
Harun abi yanlış attan bahsediyorsun.
Hayırlısı.
Hayır, ateş dolun ya. Ali Kaya. Bak Tatlı Berk'in
Aytol'un annesi, Aytol'un annesi de Tatlıberk.
Aytolu'nun alt anne diyorum. Tatlı Berk, Tatlı Berk
Hı hı.
Babası Altağa olan Tatlıberk Altağa değil miydi babası olan? Altay da satıldı.
Attı bak şöyle. Alt anne diyorum. Alt anne Tatlı Berk. Tatlı Berk'in ana baba bir kardeşi Demir Kazık.
Tamam, Tatlıberk'in ben de Tamer'in oğlundan. O da Batman Aslan.
Demirkız Seyyare. Yani atı da ben biliyorum o at.
Tamam, Batman Aslan, Özfidan.
Dev gibi bir şey. Ya tam aygır familyası yani orası. Yani aygır olursa da oradan belki bir şey yapar.
Peki Burak Bey, atın koşma durumu olmaz mı hiç? Yani ayağında bir tedavi falan
Yok, şu anda ben ara ara bizim çiftlikte gördüğümde de her seferinde yokluyorum. Çünkü at, görüntü olarak müthiş bir fizikte, hala çok iyi görüntüde ama yarış hayatı olma ihtimali sıfır diye tekrar tekrar teyit aldık onda.
top oldu mu hiç? Nasıl yani? Kopma mı olmuş tendonda?
Tendonunda derecesini yanlış bir şey söylemeyeyim, ciddi yani çok ciddi bir yırtığı var tendonunda.
Kezik.
Yarış yapma ihtimali yok diyorlar.
Koşmasında bir aksama falan var mı?
Yani koşacak bir duruma hiçbir zaman getiremiyoruz tabii şu anda. Çünkü işte hala bir yargı süreci devam ediyor diye ondan sonra sizde olmuşlar.
Hayır, hayır, onu demiyorum. Böyle padona kendi saldığınız zaman koşurken bir aksama falan görüyor musunuz ayağında?
Ben yürüyüşünü gördüm sadece. Çünkü kısıtlı dar alanlarda şey yapıyoruz. Çok böyle atı koşar duruma getirmemek için. Yani yürüyüşünde çok normal bir görüntüsünde bir şey yok.
Ama koşmasını görmedim açıkçası. Çünkü çok pek bir küçük alanlarda tutuyoruz.
Peki bunu bir koşma düşünceniz var mı? Yani bir tedavi edelim de bir deneyelim.
Ben birkaç ay önce atı tekrar yazın gibi gördüğümde çok beğendim gene. Ya bunu bir şekilde zorlayalım diye İstanbul'a da getirdik, bir veterinerlere falan kontrol edildi. Tekrar şey yapıldı, teyit edildi yani. Kesinlikle koşmayı hiç düşünmeyin, hiç ihtimal yok diye tekrar teyit geldi.
Ali ben şeyi sorayım. Mehmet Doğan, siz İstanbul Üniversitesi'ne başvurdunuz mu? Hani rapor için.
Evet abi, biraz önce paylaştık. Önce İstanbul Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi'nden sonra TİGEM Bursa'ya başvurun dedi. Bursa'ya da başvurduk. Her ikisinde lehe rapor çıkmasına rağmen almadılar abi.
Aslan abi, Mehmet abinin bir yanlışı derken gözden kaçırdığı bir şey var. Orada görünmeyen kusur tespit edilmiştir ibaresi yok. Orada daha önceki ultrason görüntüsü destekli, endoskopi görüntüsü desteklenmiş. Evet aynısı var denmiş yani. Anladın mı?
Aynısı dememiş abi. Birinde iki Ya işte ya bakın birinde ikinci derece demiş, birinde üçüncü derece demiş.
Ya bir derece üstü yani ama var. Yani olan bir şey söylenmiş. Ya Mehmet abi şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Ben sana biraz önce de söyledim. Yani
Ama Ümit Aslan da koşarım dediyse demek ki koşar yani.
TİGEM şöyle demiş yani TİGEM'in inisiyatifine kalmış.
Abi şöyle bak.
O da biz almıyoruz. Bu daha önce varmış. Öyle olmuş yani olay.
Aslan abi ben bakın bir daha söyleyeyim. At koşar koşmaz. Seninle daha önce de konuştuk. Benim için koşarsa tabii ki çok mutlu olurum da.
Mehmet abi ben kardeşim olarak sana bir şey söyleyeyim mi? Bir fikir.
Tabii. Tabii.
Abi sen git aslanın kapısına tut, bağla o atı, paranı al, git kafanda otur. Bitti.
Ya. Ha,
Ne uğraşıyorsun abi? Öyle olacak, böyle olacak ya.
Orada benim kefilim Harun abi.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam abi götür abi kapıların önünde bağla alın kardeşim bu atı.
Ali Kaya şimdi o olay öyle değil. Akşamdan birkaç arkadaş
Ya bırak atını şey yapmışsın adam çoluk çocuğun nafakasını vermiş ya.
şöyle benden listeyi aldı gitti. Biz kontrol et seç dedik. O da gitmiş sonra bir tane Urfalı'yla kapışmışlar. Bunun alacağı at başkaymış. Bir sürü hikaye var orada. Onları anlatmıyor sana.
Yok yok Harun abi. Harun abi sana da git gözü kapalı bu atı al demedi mi?
Yayında söyledi ya. Yayında kendi söyledi.
Abi 47 şahide ben de çok harika beğeniyorum orijinal bu arada onu da söyleyeyim.
Tam da Mehmet
Bana
Yok, orijinal çok güzel.
ne yapalım yani? Ne yapalım? Biz orijinal dedik sana dedik mi git?
Abi ben de git al derdim yani hiç kaçırma derdim
Ne bileyim.
Ya bir canın sağ olsun desen.
yani her tarafından.
Yarın bu at dönüp grup bir. Peki abi o zaman yarın bu at grup.
Mehmet Bey, bu yaşadığınız olayı YouTube'a kesip paylaşıp YouTube'u da paylaşabilir miyiz izniniz varsa?
İstiyorsanız paylaşın abi. Benim için hiç problem yok.
Tamam.
Abi bence hiç paylaştırma. Yarın bu at grup kazanırsa seni film ederler Mehmet Doğan.
Daha güzel abi.
Yok kazanabilir. Kazanmaz diye bir şey yok ki. Aslantepe'de.
O zaman niye tantana yapıyoruz arkadaş?
Hikaye çok.
Ya Mehmet Doğan 1 milyon para vermiş.
Aslanım abi.
Çok da yani Mehmet Doğan'a şey yapmaz yani.
Yalnız böyle geri verilmeye çalışılıp geri verilen atlar falan çoğu yani Evet, çoğu da açık açık çıkıyor
Bir hikayesi oluyor ha, gerçekten bir hikayesi.
Zaten bir şey söyleyeyim mi size?
yani.
Fatih Balcıoğlu, şu Zafer abi aşağıdan gülüyor. Zafer abiye söyle gülmesin.
Bizim zaten çok böyle, bu arada Harun abi şuradan bir teşekkür edeceğim. O bahsetmiş olduğu bir yıl önceki satışlarda Kornaj diye bir at alacaktım.
Aslan.
Beni uyardı Fişek Ali'nin satışında.
Mehmet abi kusura bakmayasın.
Estağfurullah.
1 milyon değil, 1 milyon 100 bin lira masrafımız da var. Hepsini senden alacağız. <laughs> Değil mi Mehmet abi?
Evet.
1 milyon 100 bin lira. 1 milyon değil.
Vallahi abi.
1 milyon 100 bin.
Abi şöyle yapalım mı? Aslan abi o parayı versin.
He abi.
Burada sen işte yani siz böyle ihtiyacı olan kişilere o parayı dağıtalım abi. Ya da yarısını versin.
Olur sen
Yarısı da benden gitmiş olsun.
He, tamam.
tamam, Sen ne kadar verirsen ben de o kadar vereceğim.
Yarısını veriyorum işte.
550 Aslan'dan alıyoruz. 550 de Mehmet'ten alıyoruz. Benden Harun
At ne olacak at? At ne olacak abi?
Bir dakika yok. Mehmet Doğan Mehmet Doğan senin hesaptan gönderiyorum kardeş.
Canı sağ olsun abi.
Var.
Ya bu nasıl bir işmiş?
Gönderiyorum.
Selam versek bizim hesaptan kesiyorsun. Zafer abi
Özcan'a da borcum var. Onları da kesiyorum. Ne yapayım?
Mehmet Doğan. Mehmet Doğan.
Avukat olmak kolay mı ya? Avukat olmak kolay mı öyle?
Bir dakika, bir dakika.
Abi iyi akşamlar, iyi akşamlar.
At kimde kalacak? At kimde kalıyor abi?
İyi akşamlar.
Çapraz geldi.
Ha, bu arada Mehmet Doğan söz verdim de sözünü yerine getirir ha. Öyle demeyin yani, Mehmet Doğan öyle diğer Urfalılara benzemez yani. Bak benim hemşerimdir ama.
Yalnız
Abi sen de diğer Urfalılara benzemiyorsun.
Diğer Urfalılar da sözünü yerine getirir.
Aslan abi sen de sözünü
Yani ben de
Ya.
Ben de diğer Urfalılara benziyorum abi.
Urfalıyım da işte.
Ben diğer Urfalıyım.
Yok yok.
Bunlar elit.
Tüm
Ali sen
Ali Kaya
Urfalılar sözünü yerine getirir.
Bırak ayrı Ali Kaya.
Ali Kaya sen Elazığlısın, Urfalı değilsin sen.
Yok ben abi ben Marabayım, Maraba. Agaların içinde Marabayım ben abi.
Ali Babilerdendir, Aslan Halillerdendir.
Valla Halillerden değilim abi. Halillerden Ali'dir.
Zafer abi. Ali Kaya Elazığlı. Urfalı falan değil.
Esas Ali'nin kökeni Karakoçan. O kendi
Zafer abi bir saniye Harun oraya karıştırma.
Karakoçan Elazığ.
Zafer abi sen böyle mağdurları seviyorsun. Normalde mağdur savunucusu bundan sonra seni diye kaydedeceğim de. Bu Mehmet Doğan da mağdur olmuş
Allah başka yere verir sana ya.
Bu paradan Mehmet Doğan'a senin destek çıkman lazım.
Yok bir dakika. Aslan abi çok güzel bir pas attın.
Zafer abi mağdurları seviyor diyorum bak.
Benim başım üstüne.
Seviyor işte. Bak,
Mehmet Doğan gelsin benim çiftliğimde hangi tayı istiyorsa alsın götürsün onu.
Allah razı olsun abi. Zaten hepsi bizim.
Hediyem olsun. Hadi.
Aha bana vermeyi düşündüğün tayı ona mı versek?
Yok. Yok.
Hangisini istiyorsa.
Yok. Yok. Allah razı olsun abi.
Hangisini istiyorsa. Hangisini istiyorsa.
Söylemen yeterli abi.
Neydi o Zafer şey miydi? Neydi abi onun adı?
Yok, o seninki Surkentliydi.
Surkentli.
He.
Dört ayağı sekili.
Mehmet Doğan Surkentli'yi al. Gecenin kârı.
Yok abi.
Yok yok.
Yok.
Aslan abi
Sıkıntı yok.
Ya abi ben sana bir söyleyeyim mi?
şeyin tayı.
Bu bak bu Suruçludur. Bu yarın alır bunu besler.
Vallahi almıyorum. Billahi almıyorum.
İnan atta bir şey olur geri getirir bir de bedava ata masraf alır senden.
Zafer abi. Zafer abi.
Efendim abi.
Hazır Aslan abi senin mağdur savunucusu olduğunu kabul etmiş ya.
He abi.
Senin vereceğin karara da itiraz olmaz.
Ben demin söyledim abi zaten söyleyeceğimi.
Heh. O zaman orada heh.
550'yi gönderecek abi Harun'a.
Aslan abi sen şey yap. Şimdi mağdur savunucusu Zafer abimizin dediğini yerine getir abi.
Ama belki az şampiyon olacak. Bir koşsun ki Mehmet.
Ya şampiyon olunca paranı iade ederiz ya.
Baba biz sana verdik. Yok yok, hayır hayır.
Olmaz öyle. Öyle koşsun önce bir.
Evet, baba biz şimdi 500
Abi Ümit Aslan o atı Ümit Aslan koşuyorsa Allah izin verirse o parasını Ümit Aslan çıkartmadan o atı sağdan geri getirmez. Rahat ol.
Tamam, biz de ona inanıyoruz.
Tamam Aslan Tepeli. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika Mehmet abi. Bir saniye özür dilerim.
Evet abi.
Aslan Tepeli bizim 1 milyon 100 bin lira masrafımız gitmiş şimdiye kadar hatta.
Estağfurullah.
Biz 1 milyona sana devredelim. Sen bizim 1 milyonumuzu ver. Ümit Aslan senin adına koysun ataya abi. Ne kazanıyorsa
Ben atçılığı bırakmasam alırdım abi. Atçılığı bırakmasam alırdım.
sana da ne kazanıyorsa ananın ak sütü gibi sana helali hoş olsun.
Atçılığı bırakmasam alırdım abi.
Yok abi.
Ya geç bunları.
Yine başka isimler altında koş. Onu da biz görmezden geliriz, bir şey olmaz.
Biz de onu görmezden geliriz yani, sıkıntı yok.
Ben yapamam öyle abi. Ben şey gibi değilim Mehmet.
Ali Kaya'nın adına koş. Onun da at sahibi belgesi var, bir şey olmaz.
Ali Kaya'nın adına koşarsam kazanırız.
Tamam.
Harun abi sen niye yüklenmiyorsun Aslan Tepe'ye?
Ali Kaya'ya laf yok.
Efendim?
Sen niye yüklenmiyorsun Aslan Tepeli'ye? Tam ne güzel.
Aslantepe'de şu an bir Diyarbakırlı bir Urfalı'nın arasında kaldı. Bir de biz gidersek pres olur.
Bir Rizeli eksik zaten.
Yani
Tepe taklak olur.
<laughs>
<laughs>
Urfa, Diyarbakır, Rize, çapraz şey neydi bu?
adama bir kaçış yolu bırakalım ya.
Bu üçgen oluyor ya. Bermuda değil de bu.
Çapraz ateş.
Yok yok.
Bermuda şeytan üçgeni.
Yok yok. Bermuda olmuyor sizinki. Sizinki Bermuda değil. O yamuk üçgenin adı neydi Harun?
Yamuk üçgen neymiş ya? Yamuk üçgen ne? Üçgen üçgendir ya. Üçgen üçgenlerdir, yamuk yamuktur.
<laughs> O nasıl oluyor hakikaten abi?
Ya boşuna okumuş oğlum ya.
Bir dik açılı var. Bak bir dik açılı var, bizimki dik açılı oluyor.
Yok yok yok. Onun ne teorisi diyorlardı ya. Farklı bir ismi vardı onun. Bu okumadığı için bilmiyor.
Aslan abi. Aslan abi sana başka bir teklifimiz de var.
Söyle abi.
Nasıl olsa sen atın koşmasını bekliyorsun ya, şampiyon olur falan filan.
Kıbrıs'taki evden bir tane ver diyecek.
Ha, bir tane ver abi. At şampiyon olsa iade ederiz. Ev ne kokar ne akar ne kaçar.
Ne bozulur.
Harun sen daireni niye satıyorsun ki? Ben sana bekle dedim.
<laughs>
<laughs> Bu sefer de Harun.
Bu Aslan var ya %100 Kayserili, ben sana söyleyeyim. Urfalı falan diye kandırıyor sizi.
Valla ben onu bunu bilmem de sanki daireyi vermeye onayladı ama kimin dairesini verdiği artık şey problem. Harun
Atçılardan bir Harun var, bir Görkem var zaten.
Yalnız Mehmet abi ben sana şaka maka bir tarafa, sen sonuçta hukukçu bir insansın abi.
Evet.
Kendi işin.
Heh.
Hani öyle çek, ben işte vazgeçtim, işte şöyle oldu, böyle oldu deme. Hukuki yönden abi başvurunu yap. Bence şey yapma.
Ya abi şimdi kaybederim diye korkuyor ya. Ben sana anlatayım ya.
Yok yok. Eğer
Kaybederse ne olur biliyor musun? Avukatlık da gider ha.
Burak Bey, DM'den size bir mesaj attım. Bakabilir misiniz?
Aslan abi. Bak şöyle bir şey yapalım.
Ya verin Ali'ye, verin
Ben başvurayım.
Abi olayı tatlıya bağladık.
Ali'ye.
Git Zafer abiden bir tane atını seç, beğen al.
Yok yok yok.
Kapat olayı.
Ben şeyi kesiyorum. Ali'ye verin kazan öde şeklinde 50 peşine 50 kazan öde <laughs> Ali koşsun. Rakı ayrılığına ekür koşsun.
<laughs> Rakayırın Ali.
Yok abi.
yo yo bu sıfır taydır. Ali 75 verir buna. 75 öde,
<chuckles>
Mehmet bence eğer at koşmuyor.
75 kazan.
Mehmet ben de şöyle bir teklifim var. Senin yani şimdi biliyorsun hani bu kangrenden nerede koparsan kârdır diyorlar ya.
Söyle abi.
Sen bu atı Harun'a ver.
Evet abi.
Zaten ilk senesinde tendom eder Temel An'la beraber. Anlatabildim mi? Birinci seneden masraftan kurtulursun. En azından ikinci sene masrafını yapmış olmasın. Harun zaten her atını maşallah konuşarak temizliyor yani.
Abi şöyle söyleyeyim. Senin verdiğin fikirler için teşekkür ediyorum da bize bu atı aldıran sensin. Sen kendine bir hüküm kur. Boş ver Harun'u.
Kardeş ben sana liste attım. Ben sana o atı al demedim ki bak. Yazmışım listeyi göndermişim.
Bak. Ya listenin en tepesine yazdığın at alınır. Başka ne demek bu?
Tamam da ben durumunu bilmiyorum ki.
Harun abi ne dedi söyle.
Ne diyorsun abi?
Şimdi ben
Aslan böyle ilk defa geri vites yapıyor.
Harun da şimdi Amerika'dan at alıyor. Şimdi Harun da Amerika'dan at alıyor. Almış ama yamuk olduğunu sonradan fedai görmüş. Harun'un burada suçu ne?
Yok yok. Bizimki gözle görülür bir.
Biliyorsun değil mi sen olayı?
Yok bilmiyorum.
Sen gene gözüyle görmemişsin. Harun bilgisayardan almış sonra gitmiş bakmış ayakları yamuk. Ama at da Messi'nin kardeşiymiş.
Aslan rahat ol, o at her türlü 100 bin dolara satılır.
Harun abi.
İnşallah 200'e satılır.
Harun abi.
Efendim?
Bu Aslan abinin hipnoz yöntemi. Benim konudan uzaklaşıp sıfır zararla çıkmak istemiyor. Sen Aslan abi sabaha kadar tüm konularını dinlemeye.
Aslan oradan yani Arap atından Amerika'daki ata nasıl getiriyorsun konuyu ya?
Evet. İşte bir dur abi, ben çok iyi tanıyorum. Aslan abi ben bu konuyu bağladıktan sonra seni sabaha kadar dinleyeceğim. Ama şu Furkan Mert'teki
Abi peki size şöyle bir güzellik yapabilirim. Bak bu sene Saad'ın gücü tayları koşacak.
yap. Evet.
Bir de Akyaka'yı da aygırlığa ayırdım.
Heh.
Anne gidin git <laughs> bir de Kali.
Allah, ben gidiyorum abi. Hayırlı akşamlar. Ben gidiyorum.
He.
Gidin annelerinizi alın gelin. Akyaka'ya bedava çekin. Bak sen mağdur olduğun için ben de Zafer abi gibi mağdur savunucusu olacağım bu akşam. Bedavadan Akyaka'ya çekebilirsin.
Ondan sonra Saad'ın gücü için de sana bir tane önümüzdeki sene zaten çekimi 250-300 bin lira olacak. Sana bir tane de kontenjan Saad'ın gücünden veriyorum önümüzdeki yıl için. Kapıda sıraya girmene gerek yok.
Aslan abi.
Tayı da ben sana şey yapacağım. Üstüme alacağım senin için. Sahip kontenjanından da Saad'ın gücü tayı sahibi olman için de elimden geleni yapacağım. Bundan sonra da TİGEM'de, devlette o elini kaldırma.
Tüm
O şimdi kolun yoruluyor. Tabela havaya kaldırıyorsun ya, indiriyorsun ya. O şeyi yaşamana da gerek kalmayacak kardeş. Daha ne yapayım sana?
Ben bir dakika teşekkür ediyorum. İnanılmaz güzel bir teklif ilettin ama tüm sohbet odası bilsin ki Aslan Tepeli biliyor benim Arap damızlığım yok diye. Verdiği tekliflerin hepsi
Adamızı da ben sana hediye ediyorum Mehmet abi.
Aa, <laughs> geldi işte.
Teşekkür ediyorum. <chuckles> Yok. Abi Zafer abi dur destekleme. O zaten bunu istiyor.
Yo yo.
Hediyen için teşekkür ediyorum.
Ben şimdi Aslan da benim safıma geldi ya, o yüzden diyorum.
Zafer abinin bu sözü üzerine eğer sen bir tane Arap damızlık almıyorsan Mehmet Doğan senin ben burada artık ağalığını her şeyini sorgularım gerçekten.
Heh.
Ya çok mu zor yani?
Ağalığı mağalığı bu işlere karıştırma Aslan. Yok ben bunu kabul etmem. Yok.
Hayır Mehmet yani kalkıp da bir tane damızlık alamayacak şeyden. Yok Zafer abi sen Mehmet Doğan'ı tanımamışsın daha.
Ya 10 tane de alır canım, ne olacak? Vallahi abi.
Adam 4 yıl niye beklesin ya?
Mehmet abi. Mehmet abi.
Tamam.
Aslanın bu kadar bonkörlüğüne karşılık sen 2 tane al abi.
Tamam alacağım da Aslan şunu yapsın abi. Daha
Tamam raconu kestik. Raconu şey, Aslan'ın City Zip dayı var.
sene
Bodrum
Önümüzdeki sene kimsenin yer bulamayacağı, sıra bulamayacağı Saad'ın gücüne bedava bedava
Duydun mu?
ya abi.
aşım hakkı veriyorum. Ali Kaya da şahit, Ali Kaya da
Bak Mehmet Doğan.
Efendim abi.
şahit bak.
Efendim abi.
Aslan'ın Bodamaştırı var ya, Bodamaştırı.
Evet.
City Zip dayı.
Evet.
Sana versin onu.
Evet. Aslan abi bak. Şimdi
Hayır ona Merve Kitapçı, onun da sol kolu olmaz.
Vallahi.
İki tane ayağı olmaz bu sefer.
Aslan abi. Cepteki kuş daldaki kuştan iyidir. Biz bu hesabı bu yıl kapatalım da. Seneye kim öle kim kala. Sen boş ver.
Peki abi o zaman şöyle bir şey yapayım.
Bu akşam somut bir şey ver hele.
Peki ben sana daha güzel bir teklifle geliyorum. Ali Kaya yine şahittir. Bu sene Saad'ın gücüne yazılan annelerden bir tanesini al, doğduğu zaman parasını almayacağım.
He, somut olsun. Canım abicim bak diyorum ki ya bir dakika.
Ya somut yaptım daha ne diyeyim Ali Kaya, ben anlamadım ki daha ne diyeceğim.
Ya daha neyin somutu? Daha yazılmış, aşım görecek, doğacak.
Ya bu Ali Kaya'yı niye hep şahit gösteriyorsunuz?
Ben de onu anlamıyorum abi. Beni niye her şeye şahit gösteriyorsunuz ya?
Ya vallahi Ali Kaya'yı niye şahit gösteriyorsunuz ya?
Ben en korktuğum şeydir ya.
<laughs> Yani en son şemsiye orada açılacak.
Vallahi.
Ben öyle tahmin ediyorum vallahi.
Bence de
Estağfurullah.
Ya ben
<laughs>
Aslan abi.
Ali Kaya şahit, Ali Kaya şahit. Ali Kaya şahit, Ali Kaya şahit. Ya Aslan sen de ağzı yemin ediyorum ha.
Bakın Zafer abi.
Ay.
Somut dediği şey daha seneye kısrak aşım görecek.
Efendim.
Bu sene, bu sene.
Hay, bu sene görecek pardon. Daha aşım sezonu açılmadığına göre seneye canlı doğacak daha parası. Sen bu akşam somut bir şey ver ya. 1000 lira da olsa ben bu
Peki daha da somutlaştırıyorum. Peki.
İki paket Geronimo.
akşam olacak ama.
Peki Mehmet, daha somutlaştırıyorum.
1000 lira ver abi.
K3'ü geçen kısraklardan hangisini alırsan al, ondan para almayacağım.
Ya aşım görmüş gibi mi ki K1'i K2 K3'ü olsun?
Görecek abi yani, ne? Görmeyecek mi?
Bu bak abi.
Canlıya gel, canlıya. Canlıya gel abi.
Bu akşam canlı, yarın sabah ödeyebileceğim bir şey yap ya.
Canlıya gel. Canlı canlı, canlı canlı.
İki paket Geronimo yolla abi.
Vallahi. Ha, 2 paket Geronimo yolla.
He.
Bir tane ha bir şey yani daha o öyle
Ya da kremalı bisküvit.
Çokoprens gönderim, Çokoprens.
olacak.
<laughs>
Ya ne gönderiyorsan Allah için söyle de ben de yarın he, evet, Allah için gönder ya.
Gönder. Gönder babam. Bisküviler senden, içecekler benden. Söz.
Evet.
Ne yollayacaksın içecek Zafer abi, içecekler. Diyarbakır'dan oraya ne yollayacaksın Allah için?
Ya sen
Kola yollarız ya Fanta yollarız. Yani biz alkol tüketmiyoruz biliyorsun.
abi
Ondan sonra. Yani daha ne yollayayım?
Aslan abi sen şimdi sen bu Furkan Mert'e beni yönlendirmenin karşılığında bana somut bir şey verir misin abi?
Ne istiyorsa.
Sana ne verir biliyor musun? Seneye TİGEM tayında beraber ortak girelim der. O da böyle bir şey çıkar. Ben sana söyleyeyim.
Yok abi yok. Somut bu akşam. Bu akşam bana desin ki somut olarak sana şunu ver.
Peki kardeş, Harun'un Amerika'dan getirdiği atlardan birine seni %5 ortak ediyorum.
%5.
Parasını Harun'a sen veriyorsun.
O %5'i Harun isteyecek kadar yüzünü kızartırsa vereyim.
<laughs>
<laughs> İstiyor, istiyor, istiyor.
<laughs>
Aslan, aslan, aslan,
Ha, Ali de şahit olsun.
aslan, aslan. Ya yengem burada bir kahkaha attı var ya. <laughs> Duymanı isterdim. <laughs>
Aslan abi sende ikili bir tay var bak.
Zafer abi.
İleride çok büyük bir şampiyon olacak. Baş harfi A ile başlıyor. Arap.
Ayla başlıyor Arap.
Evet. Saad'ın gücü.
Aslan şeyi ver ya. Saad'ın gücü.
Alanyalı.